Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Şu an ekranın karşısında beni izleyen, beni dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Harika enerjileriniz bana geçiyor arkadaşlar. Az olalım, özel olalım, gönülden böyle birbirimizi destekleyip bir şekilde ilerleyelim inşallah. Hadi bakalım, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Bütün enerjiniz olumlu ve olumsuz bir şekilde evrende böyle olumluları çekin, olumsuzları gönderin. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Şöyle fincanımıza bakalım, soğumuş. Önce bir içini gösterelim. İlişki yaşadığınız birinden sıkıntı var, problem var. Bakın hemen en dipteki kalbi görmüşsünüzdür umarım. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Bu sizin falınız arkadaşlar. Yakın zamanda çok güzel temiz niyetiniz gerçekleşecek. Böyle bu aralar eşinizle bir fikir ayrılığına da düşebilirsiniz. Lütfen yükselen seslere çok fazla da uymayın. 3 ile 5 rakamları arasında gidip geldiğiniz bir durum var. 3 gün olabilir, 5 gün olabilir. Ya da böyle uğurlu sayınız olduğu için öyle diretiyor da olabilirsiniz. Bir şeyi beklemekten gıra gelmiş, yorulmuşsunuz. Ama artık böyle beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu olayı net bir şekilde çözülmeye odaklanmışsınız. Üzerinizde çok büyük bir ağırlık var. Bu ağırlıktan dolayı böyle hiçbir şey bu aralar yapasınız gelmiyor. Yemek yapasınız, yiyesiniz, içesiniz, gezesiniz, dolaşasınız hiç gelmiyor. Sürekli böyle yoğun baş ağrısı çeken biri var. Çok stresli, çok sıkıntılı, böyle psikolog, psikiyatri sorunları da olabilir, tedavi görüyor da olabilir. Ama bir türlü problemleri, sorunları aşamıyor. Küçükken yaşamış olduğu bir problem, bir kaygı, bir endişe, akrabalarıyla yaşadığı söz de olabilir, elle olabilir, bir taciz de olabilir siz değerli izleyenlerim. Bu sıkıntıları bir türlü üzerinden aşamıyor. Bu da onu etkiliyor. Bir şeyleri böyle kafaya çok takıyor. Onunla alakalı da böyle bir türlü çözüme ulaşmıyor. Dileğinizle alakalı bir gelişme var. O da böyle biraz zamana bırakmanız gerekiyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Güzel gelişmeler sizi bulsun inşallah. Şöyle söyleyeyim artık arkadaşlar. Siz büyük bir yardım alacaksınız. Manevi yönden biri size çok güzel bir yardımda bulunacak. İleriye dönük geleceğinizle alakalı size destek olacak biri var. Size böyle göz kulak olacak, kol kanat gelecek biri var. Bir ayran gönüllü bir adam var. Böyle herkese sarıyor. Böyle yaşadığı ilişkilerin etkisinde kalıyor. Aslında böyle bir konuda böyle gizli saklı yaşadığı böyle bir durum var. Patlak vereceğini düşünmüyor ama patlak verecek. İşte böyle küs olduğunuz bir kişi var. Bununla barışacaksınız. Bir görüşme durumu söz konusu olacak.
Biri sizi yıldırmaya, pes ettirmeye çalışıyor. İnanmayın, kanmayın. Bayağı bir direniyor sizi pes ettirmek için. Evin banyosunda bir değişiklik yapacaksınız. Ya da yapmış da olabilirsiniz. Ama evin banyosuyla alakalı bir probleminiz var. Bir dönüp döndüğünüz bir yer var. Böyle sürekli dönüp dolanıyorsunuz orada. Çocuklarınızdan birinin size hayırlı güzel bir haberi olmuş. Bu haber sizi çok mutlu etmiş. Umarım böyle her zaman güzel haberler alırsınız evlatlarınızla ilgili. Birini beklemişsiniz. Çok az bir vakit kalmış. Gelmiş o kişi. Kapıda yani. Az kalmış gelmesine. Anahtarları yavaş yavaş alacaksınız. Siz hangi anahtarları almak istiyorsanız o anahtarları yavaş yavaş adım adım alacaksınız. Bir şeyin temelini atacaksınız. İlişki mi, sevgili mi, nişanlı mı, evlilik mi? Umarım böyle sağlam bir temel olur sizler için. Burada 20'li yaşlarda bir bayan var. Size güzel bir haber getirecek. Yani sizi sevindirecek, mutlu edecek güzel bir atılımda bulunacak. Rabbim kaza bela vermesin ama burada bir araba çıkmış. Araba hayali olan herkesin böyle en güzeli onların olsun ama bir arabayla ilgili bir gelişme olacak. Hayırlısı inşallah. Biri geçmişte sizi büyük bir şekilde kandırmış. Bu kişi tekrardan sizin karşınıza çıkacak kişi arkadaşlar. Yani onu belirteyim size. Elinizi kolunuzu açmışsınız. Koşarak onun yanına gidiyorsunuz. Birini o kadar çok özlemişsiniz ki böyle sürprizli bir şekilde onun yanına gideceksiniz. Şu an yeni bir ilişkiye hazır değilsiniz ama hazır olacaksınız. Bunda sizin böyle nasibinizdeki, kaderinizdeki kişi gelip sizi bulacak arkadaşlar. Çok büyük bir at var arkadaşlar burada. Yani siz muradınıza ereceksiniz. Böyle 7 gün, 7 vakit ya da bu 7. ay içerisinde olabilir. Muradınıza ereceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Noktaladığınız kişiler çok pişman olmuşlar. Bunlar teker teker gelip sizden özür dileyecekler. Böyle noktalayıp üzerini çizdiğiniz kim varsa. Çok üzülüyorsunuz, kafaya takıyorsunuz. Birden fazla üzülmeleriniz, kafaya takmalarınız var. Çok böyle paniklemişsiniz, korkularınız, endişeleriniz var. Bunları yenmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa ilerleyemezsiniz. Bunu söyleyeyim size.
Burada bastonlu bir kadın var. Yaşlı bir bayan bastonlu bir şekilde yürüyor. Bu kadın 5 gün sonra size bir şekilde ulaşacak. Bu yaşlı kadın. Bastıra bastıra böyle birine arkadaşlar kızıyorsunuz. Yani düzelmesi için ama yok. Bu kişi hiçbir şekilde düzelmiyor. Siz de artık böyle geri çekileceksiniz. Artık beni önemsemiyorsa ben de onu önemsemeyeceğim diyorsunuz. Böyle kol ağrıları, parmak ağrıları mı yaşıyorsunuz? Böyle parmaklarınızda romatizma olabilir. İhmal etmeyin arkadaşlar. Böyle elleriniz nazara da gelmiş olabilir. Pratiksinizdir, çalışkansınızdır, el lezzetiniz vardır. Uzun zamandır görmediğiniz kişiye karşı böyle onu o kadar çok özlemişsiniz ki onunla bir karşılaşacaksınız ve bir daha onu bırakmayacaksınız. İki konuda hata yapmışsınız. Herkes hata yapa yapa zaten bir şeyleri öğreniyor. Bu saatten sonra böyle hata yapma lüksüm yok diyorsunuz. Geleceğiniz açık, nasibiniz, kaderiniz açık arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kapalı değil, açık. Burada böyle 30'lu 35 yaşlarında bir adam var. Sizi kandırmış. Şöyle bir 30'lu 35'li yaşlar arasında arkadaşlar. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Sonu gözükmeyen bir şey var arkadaşlar. Bir ilişki var. Çünkü çok ayrılık bir barış yaşanmış. Şöyle bir ayrıl barış, ayrıl barış. Böyle ama hiç sonu gözükmüyor. İki taraf da böyle birbirine uygun değil. Bayanda da sıkıntı var, erkekte de sıkıntı var. İki taraf da kendini o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki bu ilişki böyle gitmeyecek. Bunu belirteyim, bu böyle yürümeyecek. Üzerinizde çok fazla engeller var. Çok fazla kara bulutlar var. Hep bu kara bulutlardan kurtulacaksınız ama zamanla. Böyle yavaş yavaş adım adım kurtulacaksınız. M, E, H. Sanki böyle bir Mehmet, Mehtap olabilir. Böyle bir isimle tanışabilirsiniz ya da bir araya gelebilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Şöyle bir 3 ay sonra siz yeni bir yola evet diyeceksiniz arkadaşlar. Bu yol size bayağı bir uğurlu gelecek. Şanslı, böyle bereketli gelecek. Şöyle bir 3 ay sonra Burada bastonlu yaşlı bir adam var. Bu adam sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor. Size dua ediyor. Maddi manevi anlamda yanınızda olacak. Bu yanınızda yaşlı bir adam olacak. Şöyle bir 5 rakam var ama böyle bir kredi mi çekeceksiniz? 5 gün, 5 hafta ya da 5 milyar, 50 milyar bilemedim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Burada çok böyle vurdum duymaz biri var. Hiçbir şeyi böyle dikkate almıyor, tınlamıyor, önemsemiyor. Böyle gamsız. Ama o kişi ileride sıkıntı yaşayacak. Bir işin üzerinde durmadığı için bir sıkıntı yaşayacak. Şöyle bir Temmuz ayındayız arkadaşlar. Ağustos ya da Eylül ayında böyle güzel bir süreç yaşayacaksınız. Güzel bir fırsat geçecek elinize. Bunu değerlendirin. Burada bir bayan var arkadaşlar. Bu bayanın size hayırlı bir haberi var. Sizi mutlu edecek, sevindirecek bir haberi var. Ümidiniz yeşeriyor. Böyle bir filizleniyorsunuz. Şu an streslisiniz ama sıkıntıdasınız ama bunların hepsi gidecek. Çok güzel bir şekilde bir rahatlayacaksınız. Yani yeniden yeşereceksiniz. Bir iki kişiyle kavga edeceksiniz. Bunlar çok yakın dostunuz, yakın arkadaşınız. Böyle kankam kardeşim dediğiniz iki kişiyle bir tartışmanız var. Dikkatli olun derim. Üzerinize çok fazla ağırlık bastırmış arkadaşlar. Böyle üzerinizde kötü bir ağırlık var. Haneden de bir baskı olabilir. Üzerinizden çıkmıyor bu. Bu baskıdan kurtulacaksınız. Şöyle bir ay ya da 2 ay içerisinde bu sıkıntıların hepsi gidecek arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Rabbim hakkınızda hayırlı olanı yazsın sizlere. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.